E, bu kişisel verilerin korunmasında temelde iki tarafımız var. Bir veri işleyen, yani veri sorumlusu, bir de verisi işlenen, ilgili kişi diyoruz. Yani bu gerçek kişi, insanlardan bahsediyoruz. E, veri işleyecek kişi verileri işlemeden önce verileri hangi amaçla, ne kadar süre e, ve kimlerle paylaşarak işleyeceğini ilgili kişiye bildirmek zorunda. Nasıl bildiriyorsa bildirsin. Eğer e, telefon görüşmesi yapıyorsa telesekreter aracılığıyla bildirebilir. İnternet sitesi kullandırıyorsa orada bir aydınlatma metni, işte kullanım şartları şeklinde bir metin verebilir. Ya da video konferans yöntemiyle verebilir. Yani bunun şeklini kanun koyucu belirlememiş. Ancak aydınlatma metni dediğimiz bu bilgilendirme metni ilgili kişiye muhakkak söylenmeli. Ve tuzak kurmadan söylenmeli. Yani kişiyi hür iradesiyle verisini işlemeye teşvik etmemiz lazım. Yani bir baskı altında kurmadan, onu tehdit etmeden, işte hukuka aykırı bir koşul öne sürmeden o kişinin rızasını almamız gerekiyor. Kişi rızasını verirken de verilerin ne kadar süreyle işleneceğini biliyor. Yani doktrinde şöyle bir görüş var. Hani on yılın üzerinde verilen rızalar aslında hukuka aykırı olduğu yönünde baskın bir görüş var. Çünkü insan ömründe on yıl ciddi bir süre. Tabii ki bu on yıl içerisinde kişi verdiği günün ertesi gün ya da aynı gün bir dakika sonra rızasını geri alabilir. Ancak rızasını geri almıyor diye o kişi ölene kadar ve öldükten sonra onun verisini işleyen